Emperyal güçler ateşi elleriyle tutmazlar, maşa kullanırlar. Emperyal güçlerin Orta Doğu'daki maşası Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu herkesin bilmesini isterim. Evet, Türkiye'yi göçmen hapishanesi yaptılar. Avrupalılar rahat etsin diye. Bütün terör bizim başımıza kaldı. Vatandaşlarımız perişan oldu. Bugünkü tabloyla karşı karşıya kaldık. Ve bunu da Erdoğan AK Parti grubunda itiraf etti. İtiraf ettiği için de teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, on beş Şubat iki bin on sekiz dönemin Başbakanı Binali Yıldırım tweet atıyor. üç buçuk milyon Suriyeli'yi ağırlıyor. Her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ve onların Avrupa'ya gelmesinin bir anlamda önüne geçiyoruz. Bunu yaparken terör örgütlerinin Avrupa'ya yayılmasının da önüne geçiyoruz diyor. Tweet atıyor. Yani terör örgütleri bizde. E zaten biz terörle içli dışlıyız. Zaten bizim insanlarımızı öldürüyorlar. E bizden de kimse ses çıkarmıyor. Biz sizin hamiliğinize soyunduk diyor. Biz sizin korumalığınıza soyunduk diyor. Kim? Bu ülkenin başbakanı söylüyor.